Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifler iyidir. Bu videoda sizlere yabancı alımlarının arka arkaya devam ettiği, aynı zamanda haftalıkta veya aylıkta yüksek yabancı oranında artış olan, temelinde de beğenmiş olduğum şirketlerde anlatım yapıyorum. Tabii ki teknik benim için çok çok önemli. Çünkü çoğu zaman teknikte oluşum geldikten sonra arkasından iyi bilanço gelebiliyor veya güzel haber akışları daha sonrasında gelmekte. Yani tekniği öncesinde çiziyorlar arkadaşlar. Haber neticesinde işlem bazen geç kalmalarının önünü açmakta. Ben de elimden geldiğince sizlere temelde ve teknikte güçlü olan şirketleri anlatmaya gayret ediyorum. Hafta sonu anlatmış olduğum iki şirketten güzel süreç yine yolunda devam ediyor. Malumunuz bir takip tablosu üzerinden anlatım yapıyorum. Geçen cumartesi günü Brisa ve Orçay'ı eklemiştim ki Orçay bir bedelli sermaye arttırımı gerçekleştirdi. Hatta şurada bir miktar daha Bollinger'a temas gelebilir, birazcık sarkabilir dediğim noktadan yukarıya hızlı bir atak gerçekleştirdi. İlk bedelli açıklandığında, yani süreç başladığında yanlış söyledim, ciddi bir düşüş oldu. Arkasından güzel toparladı. Orçay'ın tekniğini beğeniyorum. Hemen konumuza gelelim arkadaşlar. Bugün yabancı alımlarının artarak devam etmiş olduğu şirketlerde arka arkaya alım yapan, bakın şurada göstermek istiyorum. Bizim 23.10 tarihinde 3,91 oranında yabancı oranı varken 5,96 oranına doğru artmış. 7 iş günüdür yabancı oranında artış gerçekleşiyor. Tabii ki bu bizim için sadece bir veri arkadaşlar. Tek bir veri, yeterli bir veri değil. Yabancı oranının artması tek başına yeterli bir veri değil. Birçok verinin beraberinde güzel olmasını mutlaka istiyoruz. Peki bizim de süreç nasıl ilerliyor? Önemli düşüşler var. 50 liralardan şirket yani yarı yarıya bizim düşmüştü bizim toplam satış mağazaları. Peki şu anda baktığımız zaman öncelikle sizler de rahatlıkla görebildiğiniz şu mavi çizgi MA55 seviyesi, altında da Bollinger nokta nokta gördüğünüz Bollinger orta bandı seviyesi. Üzerinde bir fiyat görüyoruz burada. Yani şuradaki kocaman düşen trendten sonra ben artık yükselen trende geçtim dedi. Şu bölüm yükselen trendi bizim toptan satışın. Birçok şirket böyle. Yani bizim burada çok ciddi ben ayıramıyorum. Yani birçok şirketin temelde ve teknikte görüntüsü güzel olduğu için bizim böyle çok daha ayrışan pozitiflikte değil benim için ama ben şu anda güzel bir bölgede olmasından kaynaklı anlatmak istedim. Yine 2 günlük grafiğine baktığımız zaman bak şurada kocaman bir düşen trend var. Bakın şuradaki Ichimoku bulutunu görüyorsunuz. Ne kadar güçlü çalışmış veya şurada yükselen trendleri de Ichimoku bulutu ne kadar güzel çalıştırmış. Yine 2 günlükte bakın Ichimoku bulutunun üstüne attı. Şurası bulut üstü bölge. Şu bölge arkadaşlar.
Yani tekrar büyük bir rallisini bizim toptan satışın beklemekteyim. Teknikte süreç oldukça güzel. Şöyle baktığımızda hemen şirketin hedef seviyesi anlamında burada 50 liralara doğru. Şurada zaten iki defa tepe olmuş olan bir bölge olan seviye 50 lirasına atağını bekliyorum. Daha sonra 64 liralar, hani biraz geri çekilmeler arkasından 64 liralara doğru bizim toptanın atağını beklemekteyim. Tabii ki burada kişisel görüşlerimi anlatıyorum. Görüp direkt işlem açmak yanlış arkadaşlar. Hatta bunu ifade eden, yorum atan arkadaşlar da oluyor. Aslında bu beni memnun etmiyor. Bunu belirtmek isterim. Olabildiğince kendi analizleriniz üzerine biraz odaklanıp arkasından hisse seçiminizi gerçekleştirmenizi rica ediyorum. Bir ricada daha bulunmak istiyorum. Videoyu beğeniyorsanız beğene tıklamayı unutmayın. Destekleriniz, yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. O yorumda bulunan arkadaşların güzel hatırı videoların gelmesini sağlatıyor arkadaşlar. O yüzden her yorumun bende değeri, kıymeti çok büyük. Desteklerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Böylelikle karşılıklı bir iletişim kurabilme imkanı oluyor. Ben de anlattığımın bir karşı tarafta bir etkisinin olup olmadığını bu sayede anlıyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bir de borsamızdan kısaca bahsedeyim mi? Hani arkasından diğer iki şirketten de bahsedeceğim. Bakın borsamızdaki süreçte çok güzel olduğunu belirtmiştim. Burada tepelerin, şu düşen trend tepe, bakın şunun, bunu destek olarak çalışıyor. Yani önünde 15.000 seviyesinin olduğunu borsanın ben bekliyorum. Benim bu kişisel görüşüm. Çünkü daha öncesinden nasıl böyle rallileri geldi şu boylarda. Yine tekrar şu boyda bir rallisinin bu bölgede gelmesini bekliyorum. Aşağı marj miktarı ne kadar? %3 kadar. Tabii ki düşüş marjı var ama hedef seviyesi 15.000 seviyelerine, yani %40'a kadar bir borsamızda potansiyel barındırdığı kanısındayım. Bizim toptan satış mağazalarına Investing Pro tarafında baktığımızda da adil değer potansiyel olarak %21'lik bir değer biçiliyor.
Hemen şöyle devam
Yüksek bir değer. Investing daha böyle tutucu puanlar vermekte. Yüksek bir potansiyel vermiş arkadaşlar. Yine burada Investing modellerinde 57 liralara kadar, iki kata kadar da hedefler barındırıyor. Hangi yönleriyle iki kata kadar? Bu şirket ticaret sektöründe primsiz olduğunu görece değerden rahatlıkla anlıyoruz. Hani temel analiz konusunda vaktiniz yoksa eğer Investing Pro sizlere büyük yardım sağlıyor. Yani tıklayıp daha detaylara girebiliriz ama vaktinizi almak istemiyorum. Burada hızlı hızlı anlatımları var şirketlerin. İşte karlı olmadığını şu anda bahsediyor. Satışlarda düşüş beklendiğinden bahsedilmiş. Karlılık sağlığı zaten çok zayıf ama bu primsizliği özellikle ben bir fırsat olarak görmekteyim. Investing'in puanlaması da yüksek seviyede bizim için. Investing'de şu anda büyük bir indirim var. Bu sayede sizler de rahatlıkla temel analizinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda bakın efsane cuma indirimi %55 indirime arttırdılar. Kanala özelde ilave %15 indirim alıyorsunuz. Videonun açıklama bölümünde yer alan link ile toplam yani %70'lik bir indirim olmuş oluyor arkadaşlar. Büyük bir fırsat sunuyor. Ben de Investing Pro Plus üyeliği alan arkadaşlara görmüş olduğunuz tablonun boş versiyonunu paylaşıyorum. Hedef seviyesini yazarsanız bu seviyelere geldiğinde de sizlere mail gönderiyor. Bu seviyeye geldi veya stop seviyesine geldiğin şeklinde.
Ve çok kapsamlı bir arayüzü var. Sadece şirket ismini yazıyorsunuz. Hedef ve stop seviyesini yazıyorsunuz. Geri kalan her şey geliyor. Bir de Full Plus indikatörünü paylaşıyorum. Bu indikatörde de 11 tane kod tek kod içerisinde arkadaşlar. 11 tane indikatörü kullanabilme imkanınız bulunmakta. Bunu TradingView'de teknik analiz yaparken işinize yarayacaktır. Evet arkadaşlar, ikinci şirkete geçiyorum. İkinci şirket Fonet. Fonet'le ilgili daha öncesinde çok kez anlatım gerçekleştirdim. Şu rally'yi direkt yakaladık. Yani kanalda Fonet yazarsanız Fonet'in şu rallisine birçok arkadaş şahit oldu. Yani %700'lük bir rally gerçekleştirdi Fonet ve bakın şurada büyük bir düşüş. Yani şurada bir çanağını gerçekleştiriyor. Çok fazla çanak şirketi var. Çanak pozisyonda şirket var. Fonet'i burada ayıran husus arkadaşlar, bakın şu bölümde Ichimoku bulutunu kırdı. Zaten EMA 55 üstünde dedik, Bollinger orta bandı üstünde dedik. Geldi bir de burada Ichimoku bulutunu kırınca iyice tadından yenmez hale geldi. Dönüp burada bir miktar düzeltme olur mu? Olur. İşte hani borsa bu. Böyle zikzaklar yaparken yandım bittimlik yer değil. Öyle olursa borsa aslında o yatırımcılara uygun bir yer değil arkadaşlar. Hani yeri geldiğinde o düşüş marjlarından kademeli alım yapıyor muyuz? O çok çok önemli veya sabırla beklenebiliyor mu? Bunlar hep aslında zamanla tecrübeyle artan şeyler. Baktığımız zaman Fonet'in 2 günlük grafiğinde de Ichimoku bulutu ne kadar güzel çalışmış. Silme çalışmış değil mi arkadaşlar? Kırıyor, destek devam ediyor. Şöyle bir atak yaptı. Yine buluta değer mi? Değer. Bak ben de 3 liraya alarm atmışım mesela. Hani gelir değebilir. Burada atağını gerçekleştirebilir. Şuradaki düşen trend Ichimoku bulutunu kırdı. Yükselen trende geçmiş durumda. Fonet'le ilgili de peki yabancılar ne yapıyor? Onu da hemen sizlere söylemek isterim. Evet, burada bakın haftalıkta yabancı oranı 1,48'den 5,84'e iyi bir miktarda artış var Fonet için. Haftalıkta Fonet alımını artırmış yabancı yatırımcı. Son olarak da sizlere Karsu Tekstil'den bahsetmek istiyorum. %8 oranından %14,5'a doğru yani ciddi bir miktarda yabancı oranında artış söz konusu Karsu Tekstil'de. Hemen açalım. Peki neden bu şirketi seçtim? Hemen ondan bahsetmek isterim sizlere. Son 3 gündür çok sert bir düşüşü söz konusuydu. Şuradaki trend çizgisi arkadaşlar çok net bir şekilde çalışıyor 2 günlük grafikte ve Ichimoku bulutu da aynı şekilde arkadaşlar burada destek olarak çalışmakta. Yine haftalığa dönüp baktığımız zaman burada EMA bakın 144 temaslarını görüyorsunuz. EMA 144 burada tepki veren bir seviye. Sarkmalar oluyor mu? Oluyor. Sarktığı yerler de var. Ama hani bulunduğu bölge hem Bollinger orta bandı hem EMA 144 seviyesi hem EMA 55 derken çok güçlü bir desteğe çarptı. Bunun tekrar bir tepkisini hem 2 günlük grafiğinden kaynaklı hem haftalıktaki grafiğinden kaynaklı yani daha potansiyelli görüyorum. Bakın RSI 50, hani hala güçlü tutunuyor RSI. MFI deseniz para artış noktasında da olumlu bir durum var haftalıkta. Piyasa değeri bölü defter değeri 4,5 kat primliyken şu anda defter değerinden %40 daha primsiz bir şirket haline gelmiş durumda Karsu Tekstil. Açıkçası en basitinden şu kanalında bile atağına devam etmesi ilk etapta beklediğim bir durum. Yani 50 liralara doğru atağını Karsu Tekstil'den de bekliyorum. Bu üç şirketten bahsetmiş olduk arkadaşlar. Umarım da keyifli bir anlatım olmuştur. Daha önemlisi ise hangi tarzda şirketler seçiyorum, hangi teknikte nasıl bir yaklaşımın içerisinde olduğum önemli. Yani trend başlamadan şirkete atlamak, yani yatırım açmak, işlem başlatmak çok doğru olmuyor. Yani bir yerden sonra borsa acımasız arkadaşlar. Hani düşenin dostu olunur da borsada açıkçası bu biraz yanlış bir tutum olmakta. Bir trend yönünü göstermesi gerekmekte arkadaşlar. Bu trend görüntüsünün başlangıcında olduğunu düşündüğüm şirketleri de sizlere paylaşmak istedim. Tabii ki buradaki anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Bunun altını çizmiş olalım. Son kez de yine beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin, desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca katıl tarafında da çok fazla içerik var. Katıl videosunu da mutlaka izleyin. Katıl destekleri de yine çok çok kıymetli. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.